Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video biraz daha böyle vlog tadında değil de daha çok böyle öneri ve deneyim paylaşma tadında bir video olacak. Ee, daha doğrusu deneyim de diyemem ama beraber inceleyeceğimiz bir şey olsun istedim. Benim gibi K P S S yolunda yürüyen dostlarım için belki faydalı olur. Yani bir tık da olsa belki işinize yarayacak bir şeyler olur içerisinde diye bunu hem videoda inceleyelim istedim, hem de benim beğendiğim birkaç noktaya değinmek istedim. Hem de video sonunda da birkaç bir şey geldi. Onları size göstereceğim ve belki küçük bir sürprizim olabilir size. Şu an ben de içinden ne çıkacak bilmiyorum çünkü. Neyse, şimdi konumuza dönecek olursak bugün hangi K P S S kanalı hakkında konuşacağız. Belki birkaçınız biliyorsunuzdur. Ama ben yeni denk geldim böyle bir kanala ve beğendiğim, diğer kanallardan farklı olarak beğendiğim birkaç noktası oldu. Onu sizinle paylaşacağım. Daha sonra kitaplarını inceleyeceğiz beraber ve birkaç videosuna da bakarız. Şu şekilde ben birkaç gündür bu videoları izliyorum. Beğendim gerçekten. Hani bir hoca arayışındaysanız ve bir kanal arayışındaysanız tavsiye edebilirim. Zaten kanalın linkini de aşağı açıklamalar kutucuğuna bırakmış olurum. Oradan inceleyebilirsiniz siz de. Kanalda beğendiğim noktalardan biri şu oldu. E, tarih ders notlarını böyle her videonun altına eklemişler ve bunlara ücretsiz erişebiliyorsunuz. Ücretsiz bunları indirebiliyorsunuz. Çıktı da alabilirsiniz isterseniz. İsterseniz buradan da çalışabilirsiniz. Yazmayı sevmeyenler için bence güzel bir fırsat ve hani e, almaya maddi durumu yetmeyenler için de güzel bir fırsat olmuş. Ve bildiğim kadarıyla bunların çıktılarının hani kitap haline gelmiş şeklinde e, kendi sitelerinde satıyorlar ama e, almak istemeyenler için de böyle P D F halinde bunun altına eklemişler. Ben bunu çok beğendim. Ve birkaç böyle notunu okuma fırsatım oldu ve notlar da gayet yeterli görünüyor. Evet, ama tabii siz de incelersiniz. Hatta yorumlarınızı inceledikten sonra, denedikten sonra yorumlarınızı videonun altına bırakabilirsiniz. Daha sonra diğer insanlar da Görsün ve yorumlardan faydalansın diye. Ve bu P D F'leri nasıl indirebildiğimiz hakkında falan ayrıntılı video yüklenmiş kanal. Ve kanalda benim en beğendiğim nokta şu oldu. Ee, oynatma listeleri arasında hangi K P S S Pilates annesiyle sağlıklı çalışma diye bir oynatma listesi var. Ve böyle K P S S'ye hazırlananlar için e, bir pilates hocası, yani bir uzman sanırım. Hatta uzman fizyoterapist Büşra Canarslan diyor. E, bu uzman tarafından K P S S'ye sağlıklı çalışma adına birkaç egzersiz falan eklenmiş. Bunu beğendim. Hani rahatlamak istiyorsanız, böyle kendinize vakit ayırmak istiyorsanız, bu tür videoları seviyorsanız ki ben genelde kendime vakit ayırdığımda böyle şeyler yapıyorum. Ee, eğer böyle şeyler seviyorsanız bence çok hoş olmuş gerçekten. Böyle e, birkaç egzersiz falan vardı. Dün izlediğimde onları görmüştüm. Eğer görebilirsem size onları göstereyim. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an boyun egzersizi falan yaptırıyor. Yani bence K P S S adına, rahatlamak adına güzel bir adım olmuş. Ben bunu çok beğendim. Ve böyle ders çalışırken işte nasıl kitap okumamız gerektiğiyle alakalı, işte sandalyemizin boyunun nasıl olması gerektiğiyle alakalı hani böyle teknik bilgiler verilmiş, öyle söyleyeyim. Bu konuyu çok beğendim. Şu an bilgisayarımın şarjı bitmek üzere. Şarj bitmeden hemen değinmem gereken noktalara değineyim. Kanala girip incelediğinizde ayrıntılı göreceksiniz zaten ama soru bankaları canlanan soru bankaları olarak geçiyor. Ee, yani mesela işte orada bir soruyu açıp e, telefonla okuttuğunuzda direkt hocanın size çözümü olacakmış. Öyle söylüyorlar. Yani öyle bir şey iddia ediyorlar. Henüz ben de denemedim. Birazdan açıp deneriz. Sorularını falan da görmedim henüz. Ne derece soruları var, hani K P S S'ye uygun mu falan bilmiyorum o konuda ama deneyimlediğimde mutlaka sizinle de paylaşmış olurum. Ben şimdi böyle bir ön bilgilendirme olması açısından girip sizin de belki böyle bir şey ihtiyacınız vardır, bir kanal arayışındasınızdır diye size tavsiye olması açısından bu videoyu çekiyorum. Ee, bu arada kesinlikle benden böyle bir şey istemediler yani video çekmem konusunda. Ee, sadece kitaplarımızı gönderelim, eğer beğenirseniz belki kanalınızda da yer verirsiniz diye böyle bir konuşma geçti aramızda. Ee, ben de kabul ettim, denemek istedim. Deneyimlerimi de zaten sizinle ileriki videolarımda paylaşacağım ama öncesinde dediğim gibi böyle sizin de belki araştırmak istersiniz diye öncesinde bilgilendirmek istedim. Şöyle bir koli geldi. Birazdan bunu sizinle açacağız. Hepsini beraber inceleyeceğiz. Sorularına da böyle bir bakarım ama ayrıntılı tabii bilmiyorum. Ne derece soruları, hani K P S S'ye uygun mu değil mi onları bilmiyorum. Eğer ki biliyorsanız videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben de faydalanmış olurum. Ve şöyle bir şey oldu. Bana bu kitapları göndermek istediklerinde ben de kabul ettim ama küçük bir ricada bulundum. Dedim takipçilerim için de bir şeyler gönderirseniz sevinirim dedim. Onlar da kabul ettiler. Ne gönderdiler henüz bilmiyorum ama sizin için de bir şeyler var, onu biliyorum. Hemen bunları açmaya geçelim şimdi. Zaten şarjım da bitmek üzere. Bunu kapatalım. Şöyle ben hemen bunu açıyorum.
Hayatta en sevdiğim şeylerden biri gerçekten gelen kargoları açmak olabilir. Ve bu kargonun içerisinde ne olduğunu bilmiyorum. Ve hatta özellikle gelen kitap kargolarını açmaya bayılıyorum. Şimdi ilk olarak içinden böyle bir şey çıktı. Kanal adreslerini <laughs> belki görmek istersiniz. Aa, ben de uzun zamandır deneme sınavı almak istiyordum. Bunları birlikte çözeriz ve deneriz. İki tane K P S S deneme sınavı göndermişler. Muhtemelen bunlar aynı. Biri size. Aynen bunlar e, ikisi de aynı. O yüzden biri size gidiyor. Biri de bende kalıyor. E, beraber çözeriz yine. Dediğim gibi bu sene hiç daha e, toplu deneme çözme fırsatım olmadı. Çünkü alma fırsatım olmadı. Biliyorsunuz ki bir yandan İngilizce çalışıyorum. Şu an benim için önemli olan o. Ama bunun gelmesi çok iyi oldu. Deneriz. Daha sonra yine iki tane vatandaşlık canlanan soru bankası göndermişler. Bunu dediğim gibi şöyle içine bir bakalım. Yani şu şekilde iç kısmı ve alt kısmında şöyle bir uyarı var. Ee, yani uygulama indir, cevabı gör, çözümü izle diyor. Muhtemelen tek tek uygulamanın içerisinde bunların çözümleri mevcut ve karekod okuttuğumuzda muhtemelen görebiliyoruz. O tarzda bir kitap hazırlamışlar. Bence bu dershaneye gitmeyenler ve e, soru çözümü açısından yardım alamayanlar için çok güzel bir uygulama olmuş. Soruları nasıl bilmiyorum ama kitaplar çok güzel görünüyor. E, bundan da iki tane var dediğim gibi, bunun da biri size gidecek. Daha sonra şöyle yine iki tane Türkçe soru bankası göndermişler. Bunun da yine içine şöyle bakalım. Yine bunlar da çok güzel görünüyor ve böyle renkli olması falan bence çok hoş yani. Şu an güzel göründü gözüme. İnsanın çözesi geliyor. Daha sonra coğrafya ve şöyle genelde coğrafya kitapları biraz ince olur ama bunlar bayağı kalın görünüyor. Yine iki tane coğrafya kitabı göndermişler. Biri yine sizin. Bunlar da aynı canlanan soru bankası olarak geçiyor. Şu şekilde içi yine göstereyim. Yani şu an uzaktan baktığımda çok güzel görünüyor. Bayağı iç açıcı. Ekstra bir şey var mı bilmiyorum. Şöyle inceliyorum ama. Ha, bir de çözümlerini göstereyim size. Çözümlerini de yine e, böyle her kitapta olduğu gibi sonuna bu şekilde açıklamalı çözüm eklemişler. Ama şöyle söyleyeyim, normalde açıklamalı çözümleri olan kitaplarda böyle bir iki satır falan açıklama görüyorum. Ama bunlar genel bayağı uzun yani. Bakar mısınız? Böyle e, tablolarla falan açıklamışlar. Bunları da beğendim yani, uzaktan baktığımda <laughs> güzel görünüyor.
Şöyle bakayım ekstra ekleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle çok güzel bir şey gördüm. Bunu daha önce hiçbir kitapta görmemiştim. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Şimdi kitabın başına böyle bir coğrafya düzey belirleme sınavı eklemişler. Böyle geçiyorsunuz, bunu çözüyorsunuz. Daha sonra diyor ki buradaki optik formu diyor doldurun bunu diyor. Daha sonrasında bu kare kodu okuttuğumuzda çıkacak olan doğru yanıt sonucuna göre hocamız sana bu soru bankasını nasıl kullanman gerektiğiyle ilgili tavsiyeler verecek diyor. Yani muhtemelen nasıl ilerlememiz gerektiğiyle ilgili bilgiler verecek. Bunu gerçekten denemek için sabırsızlanıyorum. Merak ettim. Ee, bu da bu şekilde muhtemelen her kitapta vardır diye düşünüyorum. Şöyle tarih kitaplarına gelirsek, burada da bayağı kalın bir tarih kitabı var. Bunlar da çok beğendim kalınlıklarını. Şimdi içine bakıyorum ya, tarihte de bak aynı şekilde yine düzey belirleme sınavı var. Kaç soru sormuşlar? Mesela normal deneme sınavında yirmi yedi tane soru sormuşlar. Yine bu şekilde sonuna bir optik deneme sınavı eklemişler ve çıkacak olan doğru yanlışa göre bize tavsiye vereceklermiş. Ve söylemem gereken bir nokta daha var. Sanırım testler zor, kolaydan zora doğru ilerliyor. Aynen. Mesela bakın burada şöyle göstereyim. Mesela burada kolaydan zora doğru testleri koymuşlar. Ve anladığım kadarıyla kendimize plan oluşturabilmemiz için de bunları kopartabiliyoruz. Yani kitabın genel olarak işleyişini çok beğendim. Ya böyle şey emek harcanmış. Onu görebiliyorsunuz. Ve yine şey sonunda, bölüm sonunda böyle açıklamaları var. Ve tabii ekstra video çözümlerine de ulaşabiliyorsunuz. Bunları denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Bunları da muhtemelen böyle içinden alıp, hatta içinden alıp değil, böyle açtığımda bu kılavuzu kullan diye bir şey çıktı. Ben de sizinle ilk defa görüyorum. Diyor ki düzey belirleme sınavını çöz, hangi K P S S uygulamasını indir, optik formu okut ve hocanın tavsiyelerini izle diye bir şey var. Ve sonra burada da içindekiler kısmı, yani bunlarla çok güzel plan yapılır. Şu an gerçekten kafamda bir şeyler canlandı. Şunun içinde de var mı bir şey diye bakıyorum ama evet. Sonra diyor ki şu şekilde. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim size. Kitabın içi bu şekilde açıldı. Şimdi dörde kadar okumuştum. Gerisini de okuyayım bir.
Soruların yapılarını incele, canlanan soruları izle, her sorunun çözümü var. Şimdi hangi noktadasın denem. Şimdi hangi noktadasın denemesini çöz diyor. Öyle bir deneme de var galiba. Şimdi ona da hemen bir bakayım. Onu da size göstereyim. İlk başta düzey belirleme sınavı var. Testler var hala ve testlerin başında da dakikalar yazıyor. Şu anda aynı geçerken gördüm. Mesela süre on dakika demiş. E, herhalde dakika tutarak çözmemizi istiyorlar. Mesela böyle e, hangi test sınavı hazırlar testi var. Sonra e, konuyu kavratır testi var. Böyle şey değişik düzeyde testler sanırım bunlar. Kitap bittiğinde de seviye belirleme sınavı diye bir sınav yapmışlar. Yine muhtemelen yirmi yedi soruluk, aynen yine yirmi yedi soruluk ve optik okuyucu var. Ama burada çıkacak olan sonuca göre hocamız sana eksik olduğun konular var ise onlarla ilgili tekrar çalışma yönlendirmeleri yapacak ve eğer tamam isen bol bol deneme çözmen için seni bu soru bankasından mezun edecek. <laughs> Yani bu soru bankasından mezun olabiliyormuşuz arkadaşlar. Ya soru bankalarını gerçekten çok beğendim. Ve içeriği de gerçekten hani soruları falan da kaliteliyse yani bence bakabilirsiniz. Böyle eğlenceli ve görev tamamlamacı gibi bir şey olmuş. Yani bunları gönderdikleri için ve bana ulaştıkları için onlara gerçekten teşekkür ediyorum bu videoyla. Dediğim gibi benden böyle bir video yapmamı istemediler, beklemediler. Sadece denemem için gönderdiler ama ben siz de görmeniz açısından paylaşıyorum bunları. Ee, umarım alanlar olur içerisinden ve hatta şu an hani almış olanlar, denemiş olanlar varsa videonun altına yazarsanız da çok sevinirim. Benim için de bir fikir olmuş olur. Ve bu şekilde burada gördüğünüz tüm set aranızdan bir kişiye hediye olarak gidecek. Yani gönül isterdi ki hepinize verebileyim ama şu an elimde tek bir set olduğu için çekiliş yapmaya karar verdim. Çekilişle aranızdan bir kişiye vermeye karar verdim ki haksızlık olmasın diye. Çekiliş şartlarını videonun altına açıklamalar kısmına yazmış olurum ama buradan da söyleyeyim. İlk olarak videomu beğenmeniz gerekiyor ve aşağıya açıklama kutucuğuna bir yorum bırakmanız gerekiyor. Herhangi bir yorum olabilir, fark etmez. Çünkü onlar arasından düzenleyip renderleyip bir kişiyi seçeceğim. Ee, bu çok önemli. İkinci olarak da kanalıma tabii ki de abone olmuş olmanız gerekiyor. Onu da kontrol edeceğim. Ve son olarak da şuraya hemen Instagram adresimi bırakıyorum. Onu da takip etmiş olmanız gerekiyor. Ve çekilişim iki hafta sürecek. Ben bu videoyu hemen bugün şimdi editleyip e, yarın kanala yüklemiş olurum ve yarın günlerden cuma, iki hafta sonra cuma günü videonun içerisinde ya da herhangi bir şekilde açıklamış olurum. Şu an e, Ne şekilde yapacağıma karar vermedim. Bu şekilde umarım aranızdan en çok ihtiyacı olan ve en çok isteyen birine gider. Ve biz de beraber başlamış oluruz. Şimdi bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Biliyorsunuz ki ayın on dokuzunda İngilizce sınavım var. O yüzden ben bu aralar bayağı İngilizceye yoğunlaşmış durumdayım. Şimdi videodan sonra İngilizce çalışmaya devam edeceğim. Bu videoyu da akşam düzenleyip yarına yüklemiş olurum muhtemelen. Bir aksilik çıkmazsa tabii. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın. Ben şimdi hemen çalışmaya kaçıyorum.